Biz yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde resmi kuruluş dilekçemizi İçişleri Bakanlığı'na vermiştik. O tarihten sonra da resmi olarak il teşkilatlarımızı kurmaya başladık. yirmi sekiz Ekim'de aynı zamanda Kurucular Kurulu toplanarak Sayın Genel Başkanımızın önerdiği isimlerden bir M Y K oluştu. M Y K'nın içinde de Sayın Genel Başkanımızın takdir ve tasarrufuyla divan meydana geldi ve biz o tarihten itibaren illerde, ilçelerde teşkilatlanma çalışmalarına başladık. Tabii ki e, biz her ne kadar yirmi sekiz Ekim'de resmi olarak kuruluş dilekçemizi vermiş olsak da o tarihten önce Yavuz Ağıralioğlu Bey'e gönül verenler, onunla yol yürümek isteyenler, onun yükünü almak isteyenler, onunla omuzdaş olmak isteyenler daha önceden zaten gönüllerinde Anahtar Parti'nin tabelasını asmışlardı. Yani Anahtar Parti öncelikle Türk milletinin gönüllerinde kuruldu. Biz resmi kuruluş müracaatımızı yaptıktan sonra gönüllerde yer alan, gönüllerde kurulan Anahtar Partimizin illerde tabelalarını asma işlemine başladık. Gerçekten de Türkiye'nin dört bir yanında Hakkari'sinden Edirne'sine, Muğla'sından diyelim Şırnak'ına, Sinop'undan Hatay'ına kadar oradan onlarca insan bu partide görev almak istediklerini, olaya bir memleket meselesi olarak baktıklarını, ekmeğini yediklerini, suyunu içtiklerini, havasını teneffüs ettiklerini bu ülke sayesinde, bu devlet sayesinde makam, mevki, şan, şöhret veya mal, mülk sahibi olduklarını, dolayısıyla bu vatana, bu devlete, bu millete borçlarının olduğunu söyleyerek bu borçlarını, devlete olan, millete olan borçlarını Yavuz Bey'in önderliğinde kurulan Anahtar Parti ile birlikte ödemek istediklerini beyan ederek herhangi bir karşılık beklemeksizin bizimle yol yürümek istediklerini, yükümüzü almak istediklerini beyan ettiler. Bu kadar kişinin arasından tabii ki il başkanı bir tane seçileceği için çok zorlandık. Gönül isterdi ki böyle yani bir ilde on tane başkan olsa her müracaat edeni başkan yapabilsek ama bu mümkün değil. İçlerinden istişare ederek oralara gönderdiğimiz M Y K üyeleri, bölge koordinatörleri arkadaşlarla görüşerek en güzelini, en mükemmelini tercih etmeye, bulmaya çalıştılar. Böylelikle diğerlerini de kırmadan, dökmeden, alan dışında bırakmadan birçoğunu da yönetime alarak güzel teşkilatlar oluşturduk. Bugün sahaya baktığınızda sahada bir Anahtar Parti rüzgarını görmekteyiz. Üye kayıtları, stand, standlar, haftada iki gün yapılan genel ve yerele ilişkin basın açıklamaları, yerel basında da Anahtar Parti'yi görmekteyiz. Ben burada e, bize bu imkanı sağlayan Sayın Genel Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Ayrıca gerçekten çok çalışan, ter döken, kalem oynatan, çürüten bir Ar-Ge birimimiz var. Ar-Ge'nin başkanında Özcan Hocam var. Özcan Hocam'ın da şahsında tüm ekibine teşekkür ediyorum. Tüm politika başkanları gerçekten fedakarca iyi bir durum ortaya çıksın diye Anahtar Parti'nin başarılı olması, Yavuz Başkanımın da hedeflediği noktaya ulaşabilmek adına çok yoğun bir çalışma temposu içerisindeyiz. Biz koskocaman bir aileyiz. Ben bir teşkilat başkanı olmanın ötesinde il başkanlarıma bir rehberlik, önderlik, abilik yapmaya çalışıyorum. Onlar da sağ olsunlar bu atmosfer içerisinde, aile hukuku atmosferi içerisinde ilişkilerimiz devam ediyor. Bir ailedeki sevgi, saygı, karşılıklı hoşgörü, birbirimizin eksiğini arama değil, eksiğini tamamlama hususundaki kriterler, düşünceler, eylemler, söylemler neyse partide de bu şekilde devam ediyor. E, koskocaman bir aileyiz. İnşallah bu aile, Anahtar Parti ailesi, Yavuz Başkanımın önderliğinde e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetimini yapılacak ilk seçimde e, üstlenecek ve milletimizi hak ettiği modern medeniyetler seviyesine, devletimizi de e, güçlü süper devletler e, seviyesine çıkaracağına inancımız tam. Biz buna inandık, buna iman ettik. İnananlar, iman edenler karşısında hiçbir engel duramaz. Biz karşımıza çıkan engelleri de birer birer, birer aşıyoruz. Parti kurulmadan önce ya bunlar parti kuramaz dediler, partimizi kurduk. Partili kurdular ama adam bulamazlar teşkilatlara dediler. Çok güzel insanlar bulduk gerçekten. Liyakatlı şöhretsizleri bulduk. Daha doğrusu onlar bizi buldu sağ olsunlar. Tabelalarımızı astık, bina vermezler dediler. Bugün Kayseri'de, Aksaray'da, Malatya'da, Elazığ'da, yani Denizli'de aklınıza gelen teşkilat kurduğumuz her yerde güzel binalarımız var. E, dörder beşer katlı, kadın kolları ayrı, genç kolları ayrı, ilçe ayrı, il ayrı ve güzel bir donanım var. En son açtığımız Bursa Teşkilatı'nı gördük. Bursa Teşkilatı'nı siz de görmüşsünüzdür. Yani çoğu partinin genel merkezinde böyle bir donanım, böyle bir çalışma sahası alanı yok. Ve şöyle düşünebiliyor musunuz? Bir yerinde gençlerimiz bilardo oynasın diye bilardo masaları var, satranç takımları var. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Partimizin Kayseri ve Bursa teşkilatlarında eğer yöneticilerimiz veya partimize gelen insanların yanında çocuklar varsa sıkılmasınlar diye partinin içerisinde çocuk oyun alanları yapılmış ki Sanıyorum ve tahmin ediyorum ki Türkiye'de böyle bir uygulama ilk defa bizim partimizde. Anahtar Parti Türk milletinin A planı, dolayısıyla e, ilkleri biz yapmaya devam edeceğiz. Evet, şimdi tabii partilerde teşkilatlar çok önemli. Yani tabiri caizse binanın nasıl ki ana taşıyıcıları kolonlarsa, kolon değil mi böyle dikine çıkanlar, kolonlarsa partilerde de parti teşkilatı o teş- partinin kolonlarıdır. Bu kolonlar ne kadar sağlam olursa, ne kadar dayanıklı olursa, ne kadar güçlü, inançlı, imanlı olursa parti de o derecede başarılı olur. Biz il başkanlarımızla yaptığımız toplantılarda, sanal ortamda hem yüz yüze yaptığımız toplantılarda ilçe teşkilatlarını kurmalarını ve mahalle mahalle, köy köy, belde belde teşkilatlanmalarını, okullarda ilçe seçim müdürlüklerine müracaat ederek okullarda kaç seçim sandığı olduğunu öğrenmelerini ve her sandığa en az ikişer görevli ve birer müşahit e, isimlerini tespit etmelerini talep ettik. Tabii ki e, daha yeni altı yedi ay oldu. Çoğu yerde mahalle başkanlıkları dahil teşkilatlanmaya başladık. Hatta biliyorsunuz artık Türkiye'de kent nüfusu neredeyse yüzde seksen beşlere vardı. Kırsalda nüfus kalmadı. Öyle siteler var ki iki bin konut var. iki bin konutta işte üç kişi, dört kişi yasasa sekiz bin kişi var. O, o siteler Anadolu'da birçok ilçeden daha büyük nüfusa sahip. Biz sitelerde de hem site bazında site başkanı hem de bloklar bazında il başkanlarımızdan teşkilatlanmalarını talep edeceğiz. Diyelim ki Anahtar Parti'den bir yetkili bir siteyi ziyaret ettiğinde oradaki site başkanımız kendisini karşılayacak, blok başkanları kendilerini karşılayacak ve orada ulaşmamız gereken hedeflediğimiz kişilerle görüşeceğiz veya siyasi parti çalışmalarımızı yapacağız. Yani teşkilat çok önemli, bunun farkındayız. İl başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, belde başkanlarımız, mahalle başkanlarımız, kadın kollarımız, genç kollarımız bunun bilincinde gerçekten siperhane şekilde çalışıyorlar. Ailelerine, işlerine, özel hayatlarına, sosyal hayatlarına ayırması gereken zamanı partimize ayırıyorlar. Ben onlara bu fedakarca çalışmalarından dolayı, maddi ve manevi katkılarından dolayı en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Onlarla aynı yolda yürümenin çok büyük mutluluğu içerisinde olduğumu bir kez daha beyan etmek istiyorum. Evet, şimdi Sayın Genel Başkanımız istişareye çok önem veren ve alınan kararların önceden divanda ve Merkez Yürütme Kurulu'nda tartışılmasını arzu eden ve tartışmaya açan, herkesin kendi fikir ve düşüncelerini gerek M Y K'da gerekse divanda rahatlıkla ifade edebilecekleri bir ortamı sağlamaktadır. Bu bağlamda da Sayın Genel Başkanımıza teşekkür ediyorum. Herkes kendi duygu, düşünce, görüş, fikirlerini, tenkit ve taleplerini çok rahatlıkla hem M Y K'da hem de divanda dile getirmekte. Bilirsiniz hakikat fikir şimşeklerinin ürünüdür. Hakikatler çarp-, fikirler çarpışır, hakikat ortaya çıkar. Genel Başkanımız da bu ortamı sağlıyor. Her konuda istişare yapılıyor. Bu gerek M Y K'da gerek Genel Merkez Divan'da yapılan istişare il yönetim kurullarında da aynı şekilde yapılmakta. Toplanan il yönetim kurulları alacakları kararı önce tartışıyorlar, daha sonra oylamaya sunuyorlar ve çoğu karar oy birliğiyle çıkıyor. E, parti içi demokrasi çok önemli. İnsanlar fikirlerini rahatlıkla söyleyebilirlerse, düşüncelerini rahatlıkla söyleyebilirlerse orada demokrasi vardır. Ama benim dediğim dedik, çaldığım düdük şeklindeki bir anlayış e, demokrasiyi ortadan kaldırır. Kendi parti içerisinde demokrasiyi sağlayamayan, demokrasiyi uygulayamayan bir parti Türk milletine demokrasiyi nasıl vaat edecek? Öncelikle biz partimizde demokrasi uygulayalım ki Türk milletine de bakın biz parti içinde bu demokrasi uygulamaktayız. Yarın Allah nasip etti iktidar olduğumuzda da bu demokrasinin en üst düzeyini, e, evrensel hukuk kurallarını, hukukun üstünlüğünü biz toplumun ve yargının, yaşamın her alanına yerleştireceğimizi onlara bu şekliyle göstermemiz gerekiyor. Tabii şimdi bizim kadrolarımız daha çok liyakatlı şöhretsizler. Bu liyakatlı şöhretsizler deyince vatandaş yanlış anlayabilir. Liyakatlı derken alanında liyakatlı. Diyelim ki Konya İl Başkanımız alanında liyakatlı. İki tane fakülte bitirmiş, iş adamı, dışarıya ihracat yapıyor. İşte diyelim ki Malatya İl Başkanımız eğitim hususunda e, okulları, dershaneleri, eğitim kurumları olup eğitim alanında liyakatlı. Ama siyasi alanda şöhretsizler. İlk defa çoğu e, bizim partiyle beraber siyaset yapmaya başlıyorlar. E, neticede bunlar bu liyakatlı, kendi alanında liyakatlı, alanında liyakatlı ama siyasi alanda şöhreti olmayan bu insanlar yerelde kendi illerinin sorunlarını çözdüğünde, genelde de Türkiye'nin meselelerini çözdüğünde hepsi birer şöhret sahibi olacak. Bugün Türk siyasi tarihine baktığınızda işte diyelim ki AK Parti'de yer alan Murat Kurum'u kimse tanımıyordu. Nebati Bey'i kimse tanımıyordu. Ne bileyim bugünkü e, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'i kimse tanımıyordu. Ha bunlar İyi şöhret sahibi mi oldu, kötü şöhret sahibi mi oldu? Onu da e, Türk milletinin vicdanına, kamuoyunun takdirine sunuyorum. Ama netice itibariyle e, vatandaş o makama, mevkiye gelen insanları yaptıkları güzel icraatlar varsa olumlu yönde şöhret sahibi oluyor. Ama yaptıkları icraatlar eğer vatandaş katında kabul görmüyorsa yine bir şöhret sahibi oluyor ama olumsuz şöhret sahibi oluyor. Mesela Türk filmlerinde şöhretli isimler var. Onlara hayran oluyoruz, değil mi? Ama bunun yanında gene şöhretli olup ama sokakta gördüğünüzde taş atacağınız, boğazınızı sıkacağınız insanlar da var. Biz Anahtar Parti'nin liyakatli şöhretsizleri yerelde ilinin sorunlarını, genelde de memleketin sorunlarını çözerek olumlu yönde şöhret sahibi olacaklar. Bu konuda da ben Işıner Başkanıma ve onun ekibinde yer alan çok değerli sizlere teşekkür ediyorum. Gerçekten dediğim gibi kıt kanaat bütçeye rağmen, imkanlara rağmen çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Tabii ki günümüzde en büyük iletişim araçlarından bir tanesi sosyal medya, dijital alan. Bugün e, Anadolu'nun Hasan Dağı'nın eteğindeki bir çoban kardeşimin bile elinde e, akıllı telefon mu diyorsunuz? Bir telefon var. O telefonda e, Anahtar Parti Yavuz Başkanımı takip etme imkanını buluyor. Dolayısıyla sizin yapacağınız çalışmalar ki çok güzel yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Bunu e, artırarak devam ettirdiğimizde toplumun yüzde yüzüne belki ulaşamayız ama bu sosyal medyayla büyük bir bölümüne yüzde seksenine ulaştığımızda inanın Anahtar Parti'nin önünde hiçbir engel kalmayacak. Ben gece gündüz Anadolu'yu dolaşıyorsunuz, burada çalışıyorsunuz, büyük bir çaba sarf ediyorsunuz. Bir kez daha Işıner Başkanıma ve sizlere teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Genel Başkanımız bize bir hedef koydu. Ekim itibariyle en az beş yüz bin üye kaydedeceğiz. Bu konuda Ceren Başkanım, Adnan Başkanım, Teşkilat Başkanı, Zafer Başkan ve diğer politika başkanlarımız sorumlu oldukları illerle büyük bir gayret ve çaba içerisindeler. Tabii ki on sekiz yaşını doldurmuş herkes siyasi parti üye olabilir. Ama Anahtar Parti'nin kırmızı çizgileri var. Yüz kızartıcı suçu olmayan, kadına şiddet uygulamayan, bu vatanı milleti canı gibi seven, gerektiğinde vatan için, millet için her türlü fedakarlığı yapabilecek duygu ve düşünce sahibi olan, bu rengini şehitlerin kanından alan al bayrağımızın altında yaşamaktan gurur duyan, milli ve manevi değerlerimize saygılı, Atatürk'e saygılı herkesin Anahtar Parti'ye üye olma hakkı var. Biz siyaseti doktor hasta düzleminde düşünüyoruz. Nasıl ki bir hasta doktor ararken sadece iyi doktor arıyor. Memleketini sormuyor, mezhebini sormuyor, etnik yapısını sormuyor, namaz kılıyor, kılmıyor, sormuyorsa doktor da hastasına Ya sen nerelisin, necisin, in misin, cin misin, şu musun diye sormuyorsa biz de demin biraz önce saydığım kriterlere uyan herkesle Türkiye Devleti'ni, e, sorunlarını çözmeye talibiz. Bizim merkezimiz millet, kadromuz seksen beş milyon. Belki seksen beş milyonu partimize üye yapamayabiliriz ama seksen beş milyonun kalbine girmeyi hedef edinmişiz. seksen beş milyonu aynı idealler, aynı ülküler etrafında birleştirmeye hedef edindik. Bugün toplum bir elmanın iki yarısı gibi ayrılmış, birbirleriyle belki de e, neredeyse siyasal anlamda hasım haline gelmişler. Bu siyasal hasımlığı ortadan kaldırmayı planlıyoruz. Biz Anahtar Parti olarak hiçbir siyasi partiyi kendimize hasım olarak görmüyoruz. Düşman olarak görmüyoruz. Onlar da bizim kardeşimiz, onlar da bizim vatandaşımız. Terörle bağlantısı olanlar hariç onlarla e, memleket meselelerini konuşmaya, tartışmaya, ortak bir çözüm bulmaya e, razıyız. E, dolayısıyla biz diğer partilerin de duygularına, düşüncelerine, görüşlerine, programlarına saygı duyuyoruz. Ama biz diyoruz ki daha iyisi mümkün. Bugünden daha iyisi mümkün. Dolayısıyla biz daha güzeli, daha mükemmeli, daha iyisini yapmak üzere yola çıkıyoruz. E, kimse bizim hasmımız, düşmanımız değil. seksen beş milyona kalbimizin en güzel köşesinde yer var. E, onlarla birlik ve beraberlik içerisinde etrafımızda zaten e, yaşanan olaylar ortada. E, iç cepheyi güçlendirerek e, duyguları aynı, nabzı aynı atan, kalbi aynı çarpan, aynı türkülerle coşan, aynı ağıtlarla gözyaşı akıtan, e, zaferlerle sevinen, yenilgilerle üzülen e, bir milleti tekrar bir araya getirmenin çaba, gayret ve sevdası içindeyiz. Tabii <clears throat> demin saydığım şartlara taşıyan vatandaşlar parti üye olabilir. E, illerde ilçeler e, üye kayıtlarını yapmaktadırlar. Burada il başkanımızın da e, rehberliği söz konusudur. E, ve e, üye kayıtlarına baktığımızda standlar açılmış. Ben geçen gün Aksaray'a gittim. E, o Temmuz'un şeyin Temmuz'un işte geleceği günlerde o otuz beş derece sıcaklıkta gerçekten üye kayıtları yapılıyor. Vatandaş bize gönül vermiş. Üyelerimiz e, üye olduktan itibaren e, Anahtar Parti'nin her türlü faaliyetine, seçimine, etkinliğine, yönetim kademelerinde yer almasına, ileride yapılacak seçimlerde işte milletvekili adayı, belediye başkanı adayı, il genel meclis adayı, belediye meclis üyesi adayı, gönlünden ne geçiyorsa bunlara müracaat etme hakkı ortaya çıkıyor. E, e, ve e, tabii ki yine e, bir ön seçim yapılacaksa bu ön seçimde de kendisinin milletvekili olarak görmek istediği, belediye başkanı olarak görmek istediği şahısların seçiminde iradesini ortaya koyarak partimize katkı sağlayacaklar.